Alışveriş Vakti kanalından hepinize merhaba. A101'de bu hafta indirimli ürünlerini birlikte inceleyelim. Videoya başlamadan önce kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İlk ürün, büyük boy çaydanlık, 499 lira. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepeti, 499 lira. Tekli sarkıt avize, 59 lira. Tırtıklı temizlik bezi, 55 lira. Büyük boy pirinç süzgeci, 20 lira. Kilim, 159 lira. Çift çidarlı su bardağı 250 milim, 69 lira. Tuvalet kağıtlığı, 69 lira. Diş fırçalığı, 29 lira. C koltuk sehpası, 229 lira. 3 kapaklı metal ayakkabılık, 1249 lira. Koyu gri kupa 380 milim, 49 lira. Fonksiyonel kapaklı banyo ve mutfak çöp kovası, 139 lira. Matara, 720 milim, 7 lira. Kelebek desenli 4 kişilik fincan takımı, 169 lira. Dikdörtgen saklama kabı, 319 lira. Esnek taşıma çantası, 65 lira. Ahşap 12'li baharatlık takımı, 209 lira. Sempatik yumurtalık mavi, 11 lira. 6 parça et bıçağı seti, 170 lira. Dikiş seti, 20 lira. Sensörlü gece lambası, 60 lira. Cam sürahi 1200 cc, 69 lira. İkili flanel yastık kılıfı, 69 lira. Saplı saklama kabı 6 litre, 40 lira. Dekoratif tekli kırlent, 119 lira. Banyo seti, 200 lira. Çok amaçlı konsol, 999 lira. Çekmeceli takı kutusu, 349 lira. Izgara tava, 400 lira. Dörtlü buzdolabı düzenleyici, 79 lira. Erkek bakım seti, 369 lira. Buharda sebze pişirme haşlama aparatı, 59 lira. İki bezli üçgen mop temizlik seti, 189 lira. Rulo peçetelik tezgahüstü, 109 lira. Kalorifer peteği fırçası, 20 lira. İki katlı gold sunumluk, 279 lira. Halı kaydırmaz cırt pedler 30 adet, 94 lira. 24 santim kaşıklık, 149 lira. Sürgülü erzak kabı, 18 lira. Paşabahçe renkli servis tabağı, 38 lira. Elektronik mıknatıslı yazı tahtası, 159 lira. Ahşap çerezlik ve sunumluk, 69 lira. 111 adet kuru yemiş baharat kavanoz etiketi, 59 lira. Emsan gris döküm kek kalıbı, 289 lira. Ahşap detaylı tuzluk ve karabiberlik, 59 lira. Organizer Çanta, 150 lira. Kulplu desenli yağlık 1 litre, 30 lira. Sıvı sabun, 55 lira. Standlı yağlık ve tuzluk seti, 59 lira. Pamuklu desenli paspas kahve, 119 lira. Lea French Press 800 milim, 189 lira. 5 katlı kitaplık, 399 lira. Mum 4 saat yağma garantili beyaz 50 adet, 99 lira. Bükülebilen toz alma aparatı, 39 lira.
Biblo mumluk, 89 lira. Kesme tahtalı ekmeklik, 169 lira. Su süzgeci, 109 lira. Fakir Türk kahve makinesi, 899 lira. Hazneli sarımsak ve peynir rendesi, 59 lira. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.